I'm looking like money, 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 money. Now make it rain on 'em.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir disk nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi sadece yerel disk C var ve ben bir tane daha disk eklemek istiyorum. Bunun için yapmamız gereken öncelikle bilgisayar, bilgisayarım simgesinin üzerine gelip farenin sağ tuşunu tıklayalım. Açılır pencereden yönet seçeneğini seçelim. Gelen ekrandan disk yönetimini seçelim. Burada bir tane C diskimizin olduğu görülüyor. Şimdi fark ettiyseniz disk oluşturabilmek için hiç alanımız yok. Önce yeni disk için alan oluşturmamız gerek. Bunun için C diskin üzerine gelip sağ tıklayalım ve küçült seçeneğini seçelim. Şu an bizim için küçültülebilecek alan miktarı hesaplanıyor. Evet, on iki gigabayt alan küçültülebiliyormuşuz. Ben on iki gigabaytın tamamını küçültmek istiyorum. Siz istediğiniz miktarı giriniz. Ardından küçült butonuna tıklayalım. Evet, artık yeni diskimiz için on iki gigabayt yer var. Şimdi bu alana sağ tıklayalım ve yeni basit birim seçeneğini seçelim. İleri butonuna tıklayalım. Ve burada miktarı seçelim. Evet, ben on iki gigabaytı da kullanmak istiyorum. İleri tıklayalım. Burada da diskimize harf atamamız gerekiyor. Harfi atadıktan sonra ileri tıklayalım. Ayarlar olduğu gibi kalabilir. Sadece birim etiketi bölümüne istediğimiz ismi verelim ve ileri tıklayalım. Şimdi biçimlendirme başladı. Biçimlendirme bittikten sonra diskimiz kullanıma hazır hale gelecek. Evet, bakalım on iki gigabaytlık diskimiz oluşturuldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
I'm looking like money, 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 money. Now make it rain on 'em.